Merhaba arkadaşlar, on bir on yedi Mart e, Boğa ve yükselen Boğa burçlarını konuşuyoruz. E, hafta genelinde altı Mart'ta Balık burcunda gerçekleşen yeni ayın etkileri hala aktif durumda. Bu bizim adımıza sosyal çevremiz ve arkadaşlık ortamlarımızda yeni bir takım başlangıçlar, e, yeni arkadaş çevreleri elde etmek, yeni organizasyonlara katılmak, belki hani davetlerden teklif almak ve oralara ilerlemek konusunda güzel etkiler barındırıyor. E, burada Neptünyen bir yeni ay olması, e, yeni gireceğimiz çevrelerde özellikle hani art niyetli olabilecek kişilere karşı e, açık gözlü davranmamızın e, faydalı olacağını da e, ifade etmekte. E, Merkür retro durumda ilerliyor arkadaşlar malum. E, ay sonuna kadar da o şekilde kalacak. İlgili alan gene sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamımız. Dolayısıyla bu konu iki türlü çalışabilir. Birincisi, e, eskiden hani arada kopukluk yaşadığımız, e, belki bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşadığımız arkadaşlarımızla tekrar bir araya gelmek ve aramızdaki buzları eritmek üzere güzel etkiler ortaya çıkabilir. Bu belki aramızdaki meseleleri çözmek için güzel fırsatları bulabileceğimiz bir süre zarfına işaret ediyor. Aynı zamanda burada bir yeni ayda olmuş olması aslında bu konuyla alakalı geçmişe bir e, sünger çekelim ve yeniden başlayalım anlamında güzel e, bir e, ifadesi var. E, fakat e, diğer taraftan ee, özellikle Cuma günü Merkür'ün Güneş'in kalbinde olması bu yönde e, atılabilecek e, uygun adımları ve daha önceden çözülememiş meseleleri çözmek üzere e, güzel bir takım e, fırsatları da karşımıza getirecektir diyelim. E, hafta ortasına geldiğimde ise çarşamba, perşembe günlerinde Güneş, Plüton ve Mars'la Satürn arası pozitif etkileşimler var arkadaşlar. Bu daha ziyade yurt dışı yabancılı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık alanında e, aslında arzu ettiğimiz, beklediğimiz şans ve fırsatları elde etmek üzere e, güzel bir e, etkileşim. E, ayakları yere basan, daha istikrarlı, daha disiplinli bir takım şans ve kuralları e, ortaya koyabileceğimiz bir süreci aslında ifade ediyor. E, burada e, Uranüs'ün de tabii ki burcumuza geçmiş olmasını e, göz ardı etmeyelim. Burada biraz daha hani e, hayatımızda alacağımız kendi özgürlüğümüzle ilgili bir takım kararlar, E, tabu olarak gördüğümüz, belki değişmesini istediğimiz bir takım şeylerin, gerçi hani Boğa burcu olarak çok değişim taraftarı değiliz ama hani Uranüs'ün oraya geçmiş olmasıyla beraber böyle içimizde meydana gelebilecek bir takım kıpırdanmaları artık uygulamaya koymak üzere e, uygun e, bir takım fırsatlar e, karşımıza gelebilir. Hafta sonu ise e, Merkür ile Jüpiter arasında stresli bir etkileşim var. Bu yine sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamımıza işaret ediyor aslına bakarsanız. Burada dedim ya hani yeni gruplarla alakalı bir yeni arkadaşlıklar edinmekle alakalı bir takım fırsatlar çıkabilir ya da eski arkadaşlarımızla tekrar hani aramızdaki varsa olası buzları eritmekle ilgili güzel fırsatlar çıkabilir. Fakat konu dönüp dolaşıp eğer e, finansal anlamda destek istemeye gelirse bununla ilgili asla ama asla e, pozitif yönde bir e, hareket yapmamalısınız arkadaşlar. Çünkü buradan giden para geri gelmeyebilir. Merkür Jüpiter negatif etkileşimlerinde finansal anlamda zarara uğramak söz konusu olabilir arkadaşlar. Gerçi Boğa burcu zaten finansal anlamda işini çok iyi bilen burçlardan bir tanesi. Ben e, bu yönde bir takım e, negatif unsurlarla karşılaşacağınızı çok tahmin etmiyorum. Ama ben şimdiden uyarmış olayım. En azından hani borç isteyen, kefil olmanızı isteyen, ya gel işte şu senetlere beraber imza atalım, bilmiyorum varsa hala öyle şeyler, e, talebinde bulunan e, kişiler varsa bunlardan koşarak uzaklaşmakta bence fayda var. Haftayı kısaca özetlemek gerekirse Balık burcundaki yeni ayın etkileri devam ediyor. Dolayısıyla sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamımızda yeni e, ortamlara girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, e, sosyal çevremizi genişletmekle alakalı güzel fırsatlar var. Merkür'ün retro olduğunu unutmayalım. Burada eski arkadaşlar, e, eskiden bağımızın olduğu ama aramızın kopuk olduğu, belki aramızdaki buzları eritmemiz gereken, aramızdaki meseleleri çözmemiz gereken arkadaşlarımız varsa bunlarla ilgili e, özellikle Cuma günü çok güzel fırsatlar karşımıza çıkabilir arkadaşlar. E, hafta ortası çarşamba, perşembeye geldiğimde e, Güneş'le Plüton ve Mars'la Satürn arasındaki pozitif etkileşimler yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık alanlarında çok güzel fırsatları barındırıyor. Akademik kariyerle alakalı haber bekleyen arkadaşlarımıza inşallah, inşallah güzel haber gelebilir arkadaşlar. Davalarımız varsa burada da hani alnımızın akıyla çıkacağımız bir süreç e, bizi bekliyor diyebilirim. Ee, diğer taraftan tabii ki hani e, Uranüs'ün Boğa burcuna, burcumuza geçiş yapmış olması hayatımızla ilgili ani, radikal belki bir takım değişimler konusunda bizi destekleyen fırsatları gündeme getirebilir. Ee, ama burada hayatı değiştirecek ani kararları almak için de bence gene Merkür Retrosu sonrasını beklemekte fayda var. Yani hani zaten Boğa burcu olarak hemen böyle aklınıza gelen ilk fikri e, yapan bir burç değiliz. Dolayısıyla hani burada e, en azından o etkilerin veya o hani faydanın, o değişimin ne yönde olacağını belki içimizde değerlendirebiliriz. Merkür Retrosu bitiminde de hayata geçirebiliriz diye tahmin ediyorum. Hafta sonu geldiğinde ne yapmıyoruz? Sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarımızdan tanıdığımız kişiler eğer gel abi kefil ol, gel seninle beraber ortak şu işe girelim, sen bana bu kadar para ver, bak sana karşılığını şöyle vereceğim diyen arkadaşlarla yüz göz olmayıp koşarak kaçıyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.